Tam ekran alabilir miyiz beni? Ee, tam ekran alalım. Beni şimdi oradaki görseli kaldıralım. Beni alalım. Şimdi NATO'nun sembolleri diyoruz değil mi? Buradaki yıldız, on iki yıldız var. Ortada da bir aslında e, yıldız var gibi gözüküyor. Şimdi bu yıldızın manasını anlatacağım. Ama bu yıldızı anlatırken şöyle yapalım. Aslında o görüntüyü de çıkarıp tam, tam böyle de alınabilir. Döndürüyorum.
Görünüyor.
Şuradaki siyah bölge var ya. Bakın şu siyah bölgeleri görüyor musunuz sevgili izleyenler? Tam alabilir miyiz? Tam. Yani full beni bir şekilde alabilirsek daha iyi gözükecek öyle. Yani herkesi, evet. Aynen böyle bakın şimdi. Döndürüyorum. Ne var biliyor musunuz burada? Bu var. Keskin hatlarına baktığımızda.
Birebir çizim bu. Evet, birebir çizim bu.
Birimi, birebir çizimi bu. Keskin hatlarına bakın. Bakın oradaki siyah bölgenin keskin hatlarına. Bakın. Bakın. Şimdi özü bu. Özü bu. Yani burada aslında sakladığı bir şey daha var. Bakın. Şu İştar yıldızıdır. İştar Baal'in karısıdır. Yani Dumuzi'nin, Temmuz'un Aştoret karısıdır. Ve İştar yıldızı burada on üçüncü yıldızdır. on iki havari dedik ya. on üçüncü havari Lucifer. Yani şeytan.
Şeytan.
Yani bunu Hristiyanlık olarak görmeyelim. Adamlar eğer buraya merkeze bir İştar, İştar yıldızı yerleştirmişse, İştar varsa burada, bu on ikisi buna tapınıyor.
İşte.
Yani Mesih. Ama hangi Mesih? Mesih Deccal işte. O bilinmeyen hükümdar gelecek diyorlar.
Doğru.
Onlar için bu çok önemli ve o yüzden de şimdi Biden açıklama yaparken diyor ki bir lider olsun. Kim olacak o lider? Yani yeni dünya düzeni gelirken sinyali veriyor tabii.
İşte sinyal veriyor. Kendi olmayacağını biliyor.